Arkadaşlar merhaba, GES eğitim serisine devam ediyoruz. GES uygunluk eğitim serisi haritamıza. Burada arkadaşlar faya olan mesafelerinin analizini, haritasını yapacağız. Bu fay verilerini arkadaşlar kendiniz MTA'dan temin edebilirsiniz. Benim Drive linkinde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Drive linkine erişirseniz orada fay verileri var. Burada arkadaşlar fay verilerini indirdikten sonra klip yapıp sınırımıza göre keseceğiz. Oldukça basit bir işlemimiz var burada. Verilerimizi kestik. Bu Euclidean Distance analiziyle de sınırımıza göre mesafe analizi yapacağız. 30 metre çalışıyoruz zaten bildiğiniz üzere. Burada da arkadaşlar bu kısmı unutmayın. Sınırlarımızı Processing Extent kısmına sınırı seçtik. Mask kısmında da sınırı seçiyoruz. Olmadı. Bunun nedeni de arkadaşlar muhtemelen projeksiyon kısmında hata var. Projeksiyondan eğer böyle bir hata alırsanız ya prosesin paralel processing kısmını değiştirin. Onu sıfır yapmanız lazım ya da project kısmında bir hata vardır. Projeksiyonunda yani. Tekrar deneyelim. Yine 30 metre yapalım. Muhtemelen problem çözülecek. Sınırlarımızı belirleyelim. Analiz sınırlarını. Bunu da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamdır. Dediğim gibi projeksiyonda hata varmış. İsimlendirmeleri, görselleştirmeleri, renklendirmeleri yapacağız şimdi arkadaşlar harita için. Bunlar tamamen size kalmış. Katman olarak ayrıca bir işlemden geçireceğiz. Diğer eğitim videolarımızda tek tek her hafta bir iki tane atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer anlamadığınız, sormak istediğiniz önerileriniz olursa da yorum olarak bırakabilirsiniz. Mail olarak atabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fay mesafe haritamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça da güzel oldu. Biraz da renklerle de oynayabiliriz.
Aynen. Yakın olan kısımlar pembemsi, uzaklarda yeşil oldu. Bu metrede metre olarak çekiliyor. Fay alanları da bunlar. Haritamıza gidip hemen isimlendirmeleri değiştirelim. Hazırdı zaten. Tüm veriler arkadaşlar Drive linkine koyuyorum. Oradan siz de aynı şekilde analizlerinizi yapabilirsiniz. Eksik meksik herhangi bir durum olursa da yorum olarak yazabilirsiniz. Ben bunları da değişiklikler, eklemeler yaparım. Süslemeler kısmı tamamen dediğim gibi size kalmış. Eğer makalelerinizde, tezlerinizde bunları da böyle yapıp tezlerinizde tek tek ekleyebilirsiniz. Oldukça da güzel bir şekilde gelir. Siz kendiniz de ekstradan bir şeyler de koyabilirsiniz. Daha da güzel haritalar elde edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.